Yapacağım.
Neyse.
Evet, şimdi annemin Güdül'ün sulguçlu ekmek deriz biz buna. Böyle ekmeği bu şekilde yazıp içine kıyma koyup ondan sonra da pişiririz.
Un dök, un dök anne.
Annemin çok sevdiği ve yaptığı bir şeydi bu.
Soğan ekmekle.
Soğanlı ekmek de denir. Şimdi annem onu yapacak değil mi anacığım?
Ya.
Ha, haydi bakalım. Hem de kollarına hareket olacak. Harikasın. Bak kollarım hareket etmiyor diyordu. Ne diyormuş meğerse.
Ek, ekmek, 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 hamur ne?
Biraz daha un yapalım mı? Tamam, haydi bakalım. Evet. Of of of, çok güzel. Evet evet, devam et anne.
Ay mübarek.
May mübarek. Ne oldu anne? <laughs>
Çevir ben.
Çevir, çevirebilecek misin?
Pek hamur pek çok olmuş.
Olsun.
Hamur cıvık mıymış?
Ya.
Evet, bence de hamur cıvık, o yüzden olmuyor.
Güzel olur cıvık ekmeği de.
Şöyle. Şuraya, şuraya, şuraya yakın çevirivereyim.
Tamam. Şuraya değil.
Tamam, şimdi biraz daha yap, biraz daha yap.
İçine soğuk koyacaksın bak.
E, o, o, o yazacağım.
Sulguç koyacağız ama. Öyle mi? Anneciğim içine biraz sulguç koyacağız. Sen şimdi biraz daha yaz. İçine et koyacağız. Ha, et koyacağız ya içine.
E, öyle.
Hı.
Koy hamur, et, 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 et,
Sen et, biraz et koy istersen. Biraz daha, biraz daha elinle bastır.
yap, yap.
Biraz daha yaz. Yaz, yaz, yaz.
Yaz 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 yaz.
Yaz da çevir.
Hani gençken hep yapardın ya anne.
Yo, yo. Koy eti koy, etiyle yazalım.
Hı?
Etiyle yazalım.
Etiyle mi yaz? Biraz et koy o zaman içine. Hadi bakalım.
Çevir. Çevir de öbür tarafına koy anne.
Neyse, bildiği kadar, istediği kadar.
Öyle.
Hah, haydi.
Kızım o tersi bile o yan sağına gelecek.
Ora tersi satı olur mu öyle?
Ha
Niye
Böyle, böyle, böyle,
şimdi
annemin işini bozuyorsun?
böyle olacak.
çevir şu hamuru.
Ha, ön dök kay.
Tamam anneciğim, sen buraya yap. Neyse hadi böyle olsun.
Öyle ters olur.
Ters olur. Satı çevir geriye.
Şimdi tersini yapışır.
Yapış.
Çevir, şu yandan çevir.
Çevir, annemin dediği gibi olsun.
Öyle. Çevirmeyince
Unun üstüne konmaz da.
Hı, bildiği kadar olsun.
tersine hamur gelmiyor.
Haydi anacığım haydi.
Hadi koyalım. Ha.
Hadi etten koy.
Etli koyacağız.
Hı hı.
Hmm. Bu da çok.
Sonra ekmek yemeye gelen diye desin de sana.
Evet, Ayşe teyzenizin meşhur soğanlı ekmeği bu arkadaşlar. Biz çok severiz. Bakın da ben nerelerden geldim bunu yemek için.